Bugün Sayın Odunpazarı Belediye Başkanımız Kırım Kültür Anıt Parkı'nı açmıştır mahallemize. Ben kendilerine sizlerin huzurunda mahallem ve şahsım adına teşekkür eder, saygılar sunarım.
Öncelikle Kazım Başkanıma herkesin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kültür olmadan millet olmaz. Bir milleti millet yapan en önemli unsur kültürdür. Kültürü ve kültürüne sahip çıkmayan milletler kendilerinden daha alt kültürlerin egemenliği altında kalıp yok olmaya mahkumdurlar. Kırım Tatarları 240 yıldır işgal altındalar ve bu 240 yıllık işgal altında olmalarına rağmen kendi bilim adamlarını, kendi kültür insanlarını, aydınlarını yetiştirmeyi bilmişlerdir.
Bugün bu parkın açılışında elbette geçmiş dönemde yaşanan büyük acıları konuşuyoruz. 1783'te başlayan işgalle beraber ve sonrasında yaklaşık 80 yıl önce yaşanmış olan o büyük sürgün, o insanlık dışı sürgünle ilgili hafızalarımızda tekrar yer ediyor, tekrar hatırlıyoruz. Bu anıt da bu acılar unutulmasın diye var ama aynı zamanda bu acılar tekrar yaşanmasın diye de var. O nedenle bugün açılışı yapılan bu anıt ve bu park çok önemli hem Eskişehir için hem Kırım halkı için.
18 Mayıs'ta elbette korkuyoruz, elbette üzülüyoruz ama 19 Mayıs var. 19 Mayıs'ta emperyalizme karşı bir kurtuluş savaşını başlatan bir toplumla beraber yaşıyoruz. O nedenle ben bütün geçmişimizdeki şehitlerimize saygılarımı sunuyorum, minnetlerimi sunuyorum ve Türkiye Cumhuriyeti'ni bugün çağdaş bir ülke haline getiren, emperyalizme karşı tavır koyan bir ülke haline getiren, yurtta barış, dünyada barış diyen Mustafa Kemal Atatürk'ü de saygıyla anıyorum.
80 yıl önce kuruyan, kopartılan yurdundan çiçeklerin tohumlarıyız. O tohumları kültürle yetişir. Kültürümüze sahip çıkmamız için böyle bir anıt tasarladık. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ne bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Korkman, ballar, korkman. Bir kün Vatana qaytarmız, şeñ haytarmalar çalarmız. Amma endigi biz Qırımdan çıqqanda qar yağmadı, qan aqtı. Biz Qırımdan çıqqanda qar yağmadı, qan aqtı.
Dünyada barsıñ, ey ana Qırım, Sen menim bitmez, tükenmez yırım, Vatanım Qırım, hayatım Qırım, Ölüm de Qırım, dirim de Qırım.
Bu Qırım Kültür Parkını ve kültür anıtınıñ yapılmasına vesile olan Kazım Başkanımızdan, emeği geçen, projesinden tamamlanmasına qadar, işçisinden mimarına, mühendisinden koordinatörüne qadar herkesten razı ol.